Yine olmaz aşkın.
Gör bak neler oldu.
Yani istesek söyleyebiliyoruz yani ondan.
Elin olmuş ellerim çırpmaz. Zehir ettin düzenimi heyhat. Bana senden gayrı olmaz. Ne bir yar ne de yara düşman en baba kârı zarara olar.
Ne de yara baba kârı ara. Ya bir şey söyleyeyim, vicdanına sor, ben ayrı bir seviyorum ya. Bir o ayrı bir böyle bir duygulandırıyor beni. Ya bir şey söyleyeceğim. Sesimin bozuk çıkmasının benimle bir alakası olduğunu ben düşünmüyorum. Belki hani böyle koyuyorum ya, ondan olabilir.
Haber
Uslu olsun gelsin hayalet seni bana sorsun.
pencerene bir kuş konsun. Adı ben olsun, da senin olsun.
Kalmadın inan artık gözümde yoksun. Kaçıncı darben yine canım.
Sağ olsun, nasıl bir sorusun, zorsun.
Yanıyorum Kur'an çarpsın.
Açarım solusun sen aklımı zorsun. Zaman bir durur bir geçer bilemem.
Zaman bir durur bir
Gözüm arkada kaldı önümü göremem. Vicdanına sor rahat mı yine de? Ne geldim yollar yine yürüyemem. Bir durur bir geçer bilemem. Gözüm arkada kaldı önümü göremem. Vicdanına sor rahat mı yine de?
yine geldim yolları.
Yine yürüyemem.
Bir şey söyleyeyim mi? Hayallerim bak. Zaten ilk şarkım Hayallerim. Onun samimi söylüyorum çok farklı bir kitlesi var ya. Spotify'da baktım. Bu kaçıncı Vedan'la Hayallerim şu an bayağı yükselişte. Şarkı yeni yeni patlıyor ha. Gerçi biz ne zaman şarkı yapsak sonradan patlıyor, anlamıyorum. Böyle dinledikçe dinleyesi geliyor insan. Senden önce ra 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 ram. Na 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 na. Bağlamayı alsam mı acaba? Bağlama nerede? Burada içeriye gidip gelmem lazım. Şu an yayını kapatıp içeri gidip akorunu yapıp gelmem lazım. Dıdısının dıdısı. O yüzden bence hiç almayayım. Okumuyorsa yazacağım. Göremiyorum.
Dövmezsin mi san? Yo, ikisi de duruyor. Yeni şarkı var ya yavrum, paylaştım ya bugün. Masada bardağım var, sen yoksun. Müslüm Gürses'ten bir şarkı. Bir kadın tanıdım çok ağlıyordu. Kilo mu aldın? Hayır, saçımı sakalımı uzattım. <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Kısmetim kapanmış sevgiden yana. Bir şey diyeceğim, ben gidiyorum. Allah aşkına. Ben kaçtım. Bir TikTok'u da yoklamam lazım. Çünkü attığım şarkılar kalkıyor TikTok'ta aktif değilim diye. Ben sevmiyorum biliyor musunuz şeyde TikTok'ta yayın açmayı. Sigara da içemiyorum falan filan. Ban yiyoruz. Ben geçeceğim TikTok'a. Belki gece buradan açarım bilmiyorum ama. Düet var mı yakında? Var var, güzel isimlerle var. Bilerek nazar değmesin diye bir şey paylaşmıyorum. Vallahi geçiyorum, sizi seviyorum. Hadi Allah'a emanet olun, dikkat edin kendinize.